Merhaba arkadaşlar. Bugün Labubu videosu çekiyoruz. Labubu şeyleri var. Bu yeşil, bu kahverengi, bu mor, bu gri, bu turuncu, bu pembe, bu sarı, bu yeşil, bu mavi. Bakalım hangisi çıkacak bunlardan Labubu'dan? Aa, arkadaşlar burada sürprizleri de varmış. Şimdi ilk başta bir tanesini açıyoruz. Bir tane kalemli şeyler çıkmış. Kelebekli hem. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha var. Bakalım nasıl çıkacak. Wow, aslanlı kız çıktı. Buna koyalım hadi buraya. Bakın arkadaşlar bir tane daha var. Aa, bir tane koca yeni maşallah çanta çıktı. Wow, deniz kızı çıktı bir de. Aa, böyle bir labubu çıktı. Hem de yeşil. Şimdi diğer yumurtayı açıyoruz. Aa, anahtarlık çıktı. Hadi koyalım. Şimdi bir gizemli kutuyu açalım. Şimdi bu gizemli kutuyu açtım. Aa, çok güzel bir kuromilli anahtarlık çıktı. Bu da anahtarlık kuromi hem de elbisesi var. Şimdi benim labubumdan bunlar çıktı. Peki size ne çıktı?